Merhabalar. Şu an okuduğum kitap Murathan Mungan'dan Kadından Kentler. Çok az kaldı bitmesine. Şöyle göstereyim, şu kadar kaldı. 16 tane öykü var içerisinde. 16 tane kadının öyküsü var. Tabii o hikayeler, öyküler daha doğrusu biraz böyle derinleşen, kendi içinde derinleşen hikayelerde, öykülerde aynı zamanda. Çok güzel. İnanılmaz iyi. Bakın, Murathan Mungan'ın kalemi müthiş. Öykülerin hepsi çok gerçek. Yaklaşık 20 yıl önce yazılmış olmalarına rağmen, bu topraklardaki kadınların öyküleri olmalarına rağmen, yani 20 yıl önce yazılmış olmalarına rağmen bu topraklarda kadınların öyküleri hala aynı. Çok gerçek. Okurken bütün öykülerde yani böyle o gerçekliği hissedebiliyorsunuz ve mutlaka size çok tanıdık gelen öyküler de oluyor. Ya kendi yaşadığınız, ya çevrenizde gördüğünüz kadınların yaşadıklarından dolayı. İnanılmaz güzel. Altın çizdiğim çok fazla yer var zaten. Çok etkileyici, çok vurucu, çok akıcı aynı zamanda. Muhtemelen isminin Kadından Kentler olmasının sebebi de her öyküde genelde böyle farklı şehirlerde yaşayan kadınların öyküleri. İşte Trabzon, Diyarbakır, Ankara, İstanbul, İzmir, Erzurum, aklıma gelenler bunlar. Böyle her bir öyküde farklı farklı şehirlerde yaşayan, Türkiye'nin farklı bölgelerinde yaşayan kadınların öyküleri. Çok etkileyici, çok gerçek. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Kadın öyküleri okumayı seviyorsanız, özellikle de bir kadın olarak mutlaka ama mutlaka okuyun. Murathan Mungan'la tanışma kitabımdı. Ama birçok kitabını okuyacağıma çok eminim yani şu an. Bu kitabı okuduktan sonra, okumaya başladıktan sonra çok emin oldum buna. Çünkü bayıldım kalemine. Eğer sizin de Murathan Mungan'dan daha önce okuduğunuz kitaplar varsa ve çok sevdiğiniz kitaplar varsa mutlaka yorumlara yazın. Çünkü çok fazla kitabı var, çok fazla eseri var. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. <laughs> Yol gösterici olarak yorum yazabilirsiniz beğendiğiniz kitaplarını Murathan Mungan'ın. Bu kadardı. Alın okuyun. Bayıldım, bayıldım. Müthiş.